Merhabalar sevgili İngilizce kelime öğrenmek isteyen dostlar. Bugünkü not aldığım kağıdımdaki kelimelerimi hemen okumaya başlıyorum. Gruff, hırsız, huysuz, hırçın, özür dilerim, hırçın. Tale, masal. Field, alan, saha, tarla. Daybreak, şafak. Stuff, şey, madde. Left, ayrılmak, ayrıldı. Past hali yani. Stream, dere, akış. Over, üzerinde. Meadow, çayır. Lush, gür. Cross, karşıdan karşıya geçmek. Agree, aynı fikirde olmak. Shack, kulübe. Brave, cesur. Snack, abur cubur, atıştırmalık. Diğer not kağıdıma geçiyorum hemen. Birkaç tane hazırladım. Spend, harcamak. About, hakkında. Freezing, dondurucu. Nearest, en yakın. Buradaki sonundaki est eki near yakın demekti. Est de en anlamı verir hatırlarsanız. En yakın. Near yakın, az önce söylediğim gibi. Hottest, en sıcak. Far, uzak. Farthest, en uzak. Rings, halkalar. Rock, kaya. Smallest, en küçük. Ve diğer son kaydıma geçiyorum. Son notuma geçiyorum şimdi. Buradaki de yeni kelimelerimden. While, iken. Cheerio, eyvallah, sağlığınız anlamını taşıyor. Rickety, cılız. Begun, başladı. Yine past hali. Beginning'in başlangıç kelimesinin past hali, başladı. Trot, hızlı yürüyüş. Tırıs tırıs anlamında. Voice, ses. Fast, hızlı. Leaped, atlamak, sıçramak. Grunted, homurdanmak, homurdandı. Ed takısı oluyor burada da gördüğünüz gibi. Homurdandı diye okuyoruz kelimemizi. Geçmiş zaman oluyor. Past, geçmek. Evet, bugünkü güzel kelimelerimizle birlikte birazcık daha İngilizce kelime hazinemizi arttırdık. Bir sonraki kayıtta görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, takip almayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.